Arkadaşlar, abiler selamünaleyküm. Herkese hayırlı pazarlar arkadaşlar, abiler. Kaplama bozkirli erkek arkadaşlar, abiler, üç ay öncesine kadar uçurduğumuz kaplama karakirli e, dişi vardı. Kerküklü erkeğin yavrusu kaplama bozkirlilerle. Bu kuşumuz o uçan kuşun yumurta ikizi erkek. E, bunu üç dört ay öncesinde çok tüylü olduğu için taklayı bir iki çevirdi, kesmiştik. Şu anda alttan başlıyor. dört beş gündür güzel antrenman veriyorum. Ee, güzel çalışmaya başladı. Güzel tabanlar çeviriyor. Ee, alttan başlıyor. İyi seyirler. Hadi bakalım. Pişt. Pişt. Çok da kızmış. Şu anda e, kendi bulunduğu kümeste genç dişilerden biriyle de eşleşmiş. Ama güzel çalışkan bir kuş. İnşallah e, eşleşip yumurtaya da yattığı zaman daha güzel olur diye ümit ediyorum. Güzel çalışıyor. Güzel e, kanada basmaya başladı. Şöyle bir on dakika on beş dakika kanat ısıtsın. Ondan sonra altına biraz kuş sereceğim. Ne yaparsa hep birlikte <clears throat> izlemiş oluruz. İyi seyirler diliyorum şimdi. Aferin. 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 Evet, geldi. Hadi bakalım. Aferin. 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 Aferin.
Aferin. Aferin. Hadi bakalım, güzel bir iniş. Bırak işte kendini. Bırak, aferin. Evet arkadaşlar, abiler, alttan başlıyor. İşte böyle bir takla, iki takla, üç takla, dört, beş taklaya kadar gördüm. Böyle güzel çalışıyor. Ee, kanat kuyruk değiştirdi. Şu anda da biraz kızgınlık var. Ama güzel gezmelere başladı. Ee, artık eşe yumurta yattığında daha güzel olur diye ümit ediyoruz. Kardeşi güzel oynadı. Kendisi de aynı kardeşi gibi alttan başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi erkek bir kuş. Arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandırıyorum. Daha çok uçacak kuş var. Ee, bunu yerine kapatalım güzelce. Ondan sonra e, diğer kuşlarımızla devam edelim. Allah'a emanet olun. İnşallah diğer videolarda, güzel videolarda birlikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.